Merhaba, Migros TV'ye hoş geldiniz. Ben Zeze Cooks. Bugün sizlerle kabaklı spagetti yapacağız. Gelin şimdi malzemelere geçelim. 2 tane kabağımız var, biberimiz var, soğanımız var. Üzeri için dilerseniz peynir, dilerseniz yoğurt kullanabilirsiniz. Yağımız var ve baharatlarımız var. Tuz, sarımsak tozu ve kajun baharatı. Ben üzeri için yoğurt kullanacağım. Daha çok lezzetlendirmesi için biraz sirke tercih edeceğim. Mutlaka denemenizi öneririm. Pişirme süresine göre önce soğanı, sonra biberi, en sonunda kabağı ekleyeceğim. İlk olarak soğan doğruyorum. Soğanlarımız birazcık kavrulduktan sonra biberimizi ekleyeceğiz. Biberlerimiz ve soğanlarımız kavrulurken biz de kabaklarımızı hazırlıyoruz. Ben kabaklar için spiral doğrayıcı tercih edeceğim ama evinizde yoksa siz bıçakla da inceltebilirsiniz. Kabaklarım da hazır. Tüm bu ürünleri, tüm bu sebzeleri ve meyveleri Migros'ta tazecik bulabilirsiniz. Şimdi baharatlarımızı ekliyorum. Önce birazcık kajun. Yüksek ateşte 1-2 dakika karıştırıyoruz. Şimdi sosunu hazırlıyorum. Çok az da sirke ekliyorum. Yoğurdum süzme yoğurt bu arada. Güzelce çırpıyorum. Sirke ekstra lezzet veriyor. Eğer denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Sosum hazır. Şimdi ikisini buluşturuyorum. Üzerine biraz dereotu ekleyeceğim. İçerisine de koyabilirsiniz bu arada, lezzet verir. Kabak spagettimiz hazır. Hem lezzetli hem de çok sağlıklı bu tarif ve daha fazlası için Migros TV YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.